Arkadaşlar gelin birlikte Block Eating Simulator oynayalım. Hemen oyun yüklensin. Atla. Arkadaşlar başka Roblox videosu istiyorsanız like atıp abone olun. İlk başta şöyle. Şimdi ben bunu çok anlamadım. Ha, bunları yiyerek büyüyoruz. Anladım. Hop. Aa, her şeyi yiyoruz. Bizden daha bunu yiyemeyiz. Bu bizi yer. Aa, iyi. Kaç. O bizi yiyebilir bu arada. Hem de rahat yer. Büyük blok yok. Ama biz de büyüdük, yüze vardık. Evet, ben arkadaşlar burada kasılırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bilgisayardan oyun videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Hepsini öldür butonu var. Ve yeterli Robux'um yok. Dur ya, neler alabiliyorum? En ucuz. Ha, en ucuzunu alabiliyorum. Bunu yok, 500 için var biraz. 50 Robux'um vardı arkadaşlar. Bir şey alabiliyor muyum diye baktım. Dur, dükkana bakalım bir de belki premium vardır. Alırım. Para alabiliyorum. Pek bir şey alamıyorum. Skin pack de var. Aa, bizi yiyorlar. Ve arkadaşlar bizi yerlerse bir dahakine ölü gelemiyoruz oyuna. Yani sıfırdan başlıyoruz. Çok kötü. Bu yüzden artık büyüklerden saklanacağız ve oyunun en büyüğü olmaya çalışacağız. Anladım. Böyle. Peki ya parayla ne yapılıyor? Takımlar. Ben neydiymişim? Ben Natural'dayım. Oyunun en büyüğü nerede? Yeşilde. Yeşile geçiyoruz arkadaşlar. Geçemedik. Zeytin.
Create. Ben kırmızı istiyorum. Şu an ben yeşil istiyorum. Üf, arkadaşlar gelemedik. Neyse bizim takım da büyük. Bizim takım olabilir. Başkaları da olabilir. Neyse hadi gelin devam edelim. Kasıldım. Oh 80 86 92 100 tam 100'üz. Hiçbir şey yemeyelim. Arkadaşlar bayağı kasıldık. Ben bunu gerçek hayat olmuyor. Bu kadar büyük. O bize geliyor, o bize geliyor. Bize geliyor, olmaz, olamaz. Kaç arkadaşlar, bittik biz. Bize geliyor. Adam bize geliyor. Bayağı büyük ve bittik biz arkadaşlar. Ben arkadaşlar hemen hız yok 1000 alıyorum. Yok 10.000 ya. Arkadaşlar yedi bizi adam yedi. Kareler. Ha böyle kareler alıyoruz. Şu Nub'u almak istiyorum ben. Nub'a biriktireceğim. Arkadaşlar gelin Nub alalım. Böyle görüneceğiz. Noob. Renklere bakalım. Almayacağım tabii ki de, istemiyorum 50 Robux'un gitmesini. Çünkü bir oyun için para biriktiriyor. Ve mor olduk şimdi de. Hala Natural'da mıyız? Ben zeytindeyim. Ben şimdi kırmızıya geçeceğim. Şurada. Create kırmızı. Yaşasın. Sonunda kırmızıdayım, en sevdiğim şey. Takımları kapat. O arkamızda birkaç tane şunu alamıyor muyuz? Aa, 5 alamıyormuşuz kendi boyumuzda. Şunu hop hop 17 olduk. Zıplayabiliyor muyuz? Hayır, zıplama da yok oyunda. Kaçma zor yani. Bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar çok uzun bir video yapamayacağım. Çünkü çok uzun yapınca video yükleyemiyorum. Ayrıca ben burada kasılırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve daha çok video istiyorsunuz ya da sizinle video çekmemi istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlara isminizi yazın.
Bayağı kasıldık. Üf üf, boyumuza bakın. Ama arkadaşlar Chester'ı almaya çalışıyoruz videosu vardı. Ben onu şimdi sileceğim. Çünkü artık o videonun diğer videosunu çektik ama yükleyemiyoruz. Bu yüzden artık o video yok. Bulamazsınız. Arasanız da. Bayağı büyüdük. Şunu alabiliyor muyuz? Oo, alıyoruz. Gel buraya aga. Gel buraya. Hop, yes, 700'e geldik. Şu an oyunun birincisi miyiz? Bakalım. Yeşil takım bayağı büyük. Natural'a geçeceğim ben. Aga Natural bayağı büyük. Neyse gelin devam edelim. Gel buraya kare. Ben en büyük olacağım. Şu karenin yanına gidiyorum yemek için. Kaçma, buraya gel. Yok, alamıyorum onu. Hop, binlik geliyor. Biz de 1K'ya vardık. Ama paramız hala bir... Hayır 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 hayır. Ben bittim. Ben bittim arkadaşlar. Arkamdan geliyor. Galiba şu an. Hop, bir şey mi demiştiniz? Biri bana bir şey mi? Aa, kaç kaç kaç. <laughs> Hayır, gelme arkamdan. Çok büyüdüm ben. Lütfen. Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor. Şunu almalıyım. Şunu gel buraya gel buraya gel buraya. Ah, arkadaşlar ölmek üzereyiz. Şu arkamızdan bizi hala kovalıyor. Aa, bu geliyor şimdi de. Öldük biz ya bence. Hop, şunu alabildim mi? Hayır, alamadım. Şuradaki binliğe gideceğim ben birazdan, şu önümdekini alınca. Tabii çocuk oyundan çıkmaz. Gel buraya. Kaçıyor mu bu? Hayır ya. Ya arkadaşlar. Hayır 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 hayır, o bize geliyor. Ya arkadaşlar 5000'lik var arkamızda.
Hayır ya. Öldük. Arkadaşlar. Alamadık. Şimdi bu kadar küçücük bir şeyiz. Yine bizi öldürürler. Hemen şöyle başlayalım. Uzun süredir de bilgisayardan Roblox oynamıyordum ya. Elim alıştı. Gel buraya. Nam nam. Nam nam. Biz ne ara 80'e vardık. Hatta 100'e vardık. 100. Yine 1000'e varmak. Yine 1000'e varacağız. 5000 yapınca bırakacağız ve 40K yapınca paramızı. Çünkü 10 dakika oldu şimdiden. Neyse birazdan bırakacağım. Çünkü çok uzun video yapmıyorum artık. Zamanı 3 kat yükselt ne? Burada daha mı hızlı büyüyoruz? Burası yoksa VIP mi? Yok, girebiliyoruz. Kolum ağrıdı ya. Mouse tutmaktan kolum ağrıdı ve o bize geliyor. Evet o bize... Yok, gelmiyor. Ama şu gelir. Aga bir şey gelirse bize bit. O koca adam bize mi geliyor? Biz ona gidelim bakalım, bir şey yapmıyor. Ay şurada birini gördüm. Selamun aleyküm. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam, kırmızıya geçti o galiba. Evet o kırmızıda. Arkadaşlar bize birisi geldi galiba. Bakayım. Sam diye birisi geldi bize. Bize geldi. You are now. Abi o bize geliyor. Aga o bize mi geliyor? O bize geliyor. O bize geliyor. Kurtardım. Kaç kaç kaç. Kırmızılı kaç. Kırmızı kaç. Kırmızı teamimiz bitmek neredeyse. Kolum çok ağrıyor. Neyse 1000'e vardığımda bırakacağım arkadaşlar. Şurada bir natural gördüm. Zamanı 4 kat yükselt yazısını gördüm.
Binde bırakıyor. <laughs> Sözüm var ama size, değil mi? Evet. 40K'da bırakacağım. Ya arkadaşlar, Part 2 için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik bye bye. Hatta durun şuraya. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın.